Yürüyen karakter çiziyoruz. Haydi başlayalım. Zaman çizelgesinden sayfa çevirmeli defteri açıyoruz. Birinci pozumuza başlıyoruz. Temas pozu. Evet, çizelim. Bu pozları size aşağıya link olarak vereceğim. Oradan indirip üzerinden çizerek ilerleyebilirsiniz. Evet, iniş pozisyonumuzu çiziyoruz. Geçiş pozu ve çıkış pozlarını çizerek yürüme döngümüzü tamamlıyoruz. Birkaç kare daha ilerletelim. Evet. Animasyonumuzun sonuna geliyoruz. Yürüme döngümüz tamamlanmış durumda. Şimdi zaman çizelgemize geliyoruz. Süresini ayarlayalım. Biraz yavaşlatalım. Evet, karakterimiz artık yürüyor. Arka planı istediğiniz gibi doldurabilirsiniz. Ben hızlıca bir çim ve gökyüzü görüntüsü yaptım. Bugün Procreate Dreams'te karakter yürüme animasyonu çizdik. Bir sonraki derste yine çizerek karakter riglemeyi öğreneceğiz. Ve riglediğimiz karakteri hareket ettirip animasyona çevireceğiz. Görüşmek üzere.